Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Giresun yöresine ait fasulye turşusu kavurmak istiyorum. Buyurun, nasıl yapıyorum hep birlikte görelim. Şimdi soğanlarım, 2 adet soğanımı böyle ince uzun olacak şekilde doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ile birlikte, zeytinyağı, sıvı yağ fark etmez. Soteliyorum soğanlarımı. Sotelenecek, hafiften bir pembeleşince salçasını koyacağım. Arkadaşlar, soğanım sotelendi. Bir tatlı kaşığı kadar salçamı soğanlarıma kattım. İyice kavuruyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salça toz biber koyuyorum. Pul biber, toz biber fark etmez. Bunlar da iyice biraz kavrulduktan sonra soğanlarımız kavruldu. Şimdi şu şekil fasulye turşularımı şu uzunlukta şu şekil doğradım. Turşularımı soğanlarımın üstüne koyuyorum. Böyle bir karıştıracağım. Ağzını kapatıyorum. Biraz fasulyelerin ısınmasını bekleyeceğim. Biraz iç içe geçtikten sonra ondan sonra altını kapatacağım. Servise geçeceğiz. Fasulye turşumuz kavruldu. Şimdi burada da fasulye turşusunun yanına mis gibi kapuska yapıyorum. Beyaz lahana kapuskası turşuyla iyi gider diye düşündüm. Tabii ki bir gün kapuskanın tarifini de veririm sizlere. Bugün turşu kavurmasını yaptım. Yanına da kapuska yaptım arkadaşlar. Şöyle turşumuzu bir sefer daha karıştırıyorum. Altını kapatacağım.
Giresun yöresine ait turşumuz bu şekil arkadaşlar. Yanına da kabuska yaptım. Enfes gözüküyor hepsi. Siz de bu kış gününde soğuk havalarda mis gibi turşu kavurması yanına da kabuska harika gider diye düşünüyorum. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.